Selamlar gençler, yepyeni bir PES 2021 mobil videosuna hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gün, musmutlu uyandığımız bir gün. Hediye kutumuza baktığımızda bir ikonik moment gördük. Yani alışılmış bir şey değil. Konami'nin bunları yapmasını beklemezdik. Evet, bugün güncelleme geldi gençler. Güncelleme ile birlikte güncellenen oyuncular, yeni gelen ikonlar, yükselen çıkan oyuncular oldu ve hediye kutumuza da mükemmel hediyeler geldi. Az sonra hep birlikte onları açacağız. Ve yeni gelen iconic moments'ler var. İlk defa 3 iconic moment aynı anda geldi ve kimlerin geleceğini de mesaj kısmında yazıyor. Şimdi güncelleme hakkında bilgiler ve daha fazla gelecek etkinlikler için bu mesajları okuyacağız. Bunun öncesinde videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Destek olun. Iconic Moment Messi aldınız mı? Kadronuza koydunuz mu? Ne yaptınız? Yorumlara mutlaka yazın. Şimdi sürüm güncellemesi hakkında önemli bir bilgi diyor. Bakın burayı okuyacağız. Burada ne yazıyor ona bakacağız. Pardon, bu değil değil mi? Şu muydu abi? Evet, şuymuş. Şimdi bakın. Yukarıda bilmem hani Brezilya ligleri güncellenmiş, Arjantin ligleri güncellenmiş, işte Şili ligleri, J ligi, aldığında formalar falan Kolombiya ligi ve çeşitli milli takımlardaki oyuncuların adları güncellenmiş. Kulüp adları güncellenmiş, takım formaları, kulüp amblemleri, milli takım formaları, yeni yüz modelleri diyor. Oyuncuların yüzleri de güncellenmiş bakın. Oyuncu portreleri de güncellenmiş, menajer portreleri güncellenmiş, oyuncu adları, anlatım verileri güncellenmiş. Acaba Türkçe eklendi mi? Ve burada da başka bir şey de yok. Ardından gençler 400 milyon indirme kampanyası bakın. Burada bize kampanyada neler olacağını söylüyor. İki farklı döneme ayrılacak diyor. Birinci turda Iconic Moment Lionel Messi. Onu bugün aldık. Onu gençler 20 Nisan'a kadar alabiliyorsunuz. 12 gününüz var. Bugünden itibaren girip alın. Yeni hesap mı açıyorsunuz? Açın abi. Hesapta Iconic Moment Messi dursun. Ardından Kulüp Selection Davis veriyor. Bir tane beleş olarak 12 Nisan'da yine. 12 Nisan'ı bekleyelim bakalım. 12 Nisan'da pazartesi günü oluyor galiba. Davis'i de alacağız. O da çok hızlı bir sol bek 97. Unutulmaz An serisi temsilcileri bakın. Iconic Moment Barcelona bugün geldi. Bayern Münih bugün geldi. Ve Arsenal'de 15'inde gelecekmiş gençler. Arshavin, Vieira ve Rosicky var. Üf, inanılmaz oyuncular var. Ardından Real Madrid'de Barcelona etkinliği başlamış. 11'e 4 2021 tarihine kadar mevcut olan bu maçte etkinliği futbolun en efsane rekabetlerinden birine katılmanıza imkan sağlıyor diyor. Ardından da bir de Kubo'nun alkış etkinliği kampanyası var. Bu kampanya dönemince 3 yıldızlı özel antrenör verecekmiş 20 tane. 3 yıldızlı özel antrenör verecek yine 20 tane, toplam 40 tane zaten hediye kutumuzdan aldık bunu bugün. Şimdi gençler gelin hadi o zaman. Iconic Moment Lionel Messi.
Abi inanılmaz bir adam. Bu arada Barcelona ikonik momentlerinde de 101 Cruyff var. İnanılmaz bir oyuncu. 98 Guardiola da çok iyi söyleyemedim. <laughs> Beckenbauer var 99. Kendisi bende olduğu için açmayı düşünmüyorum. Ve Oliver Kahn da yine 95 olan bir kaleciydi galiba. O da yani fazla da iyi bir kaleci değil. Hani fazla yükselmiyor. Oyunda şöyle bir 99 olan kaleci yok. Ve Son Crossing koymuşlar. <laughs> Allah'ın aşkına. Şu topu kim açar yani gençler? Şu sarı top iconic moment için şu riske kim girer? Hani bilmiyorum, saçma gelmiş Konami yani. Kim açar buradan? Bir de Potov oyunculara geldi. Potov oyuncularını açar mısınız bilmiyorum ama De Bruyne var. Çok güzel bir oyuncu. Bruno Fernandes var. Onun dışında çoğu oyuncu çöp. Evet gençler, iconic moment Lionel Messi. Abi bu adam bir neyin nesi? 95 ofansif orta saha olarak geliyor. Gol sevincini falan deneyeceğiz. Bakalım formasını çıkartıyor mu? Ama onun öncesinde ben şu siyah topu bir açayım gençler şuradan. Hemen oyun bize biliyorsunuz güncelleme ile birlikte bir de siyah top verdi. Bakalım ne gelecek. İspanya'ya gidiyoruz. <laughs> Ha, buradan da Messi veriyormuş. Real Madrid hoca. 22 numara Isco, Isco gibi. Evet, Isco. Saçından tanırım. Ben adamı saçından tanırım. Isco hoş geldin kadromuza. Isco geliyor gençler. Onu da kadroya kattık. Ben şöyle bir şey yapacağım. Amblemi ben Barcelona yapacağım. Messi'yi öyle çıkartacağım. Kullanıcı bilgilerinden, kullanıcı profilinden Juventus'u kullanıyorum. Çünkü kadromda Juventus ikonları var. O yüzden daha yüksek bir gene sahip olmak için. Şimdi Barcelona amblemimizi de seçtik ve Messi'yi alalım artık. İşte o büyük zaman. Umarım sizler de almışsınızdır. Zaten alacaksınız. Kadronuza koyun, oynatın abi. İkon ikondur. Ve iconic moment. Şu yazıyı görmek için bile açarım be. Mükemmel bir şey. İşte geliyor. Acaba kim? Ve ayakkabısı da çok güzelmiş. Bakın gençler. Messi. Harika bir Messi geliyor. İşte Lionel Messi. 95. İlk yeni 95. Ve şimdi biz onu bir şöyle yükseltelim güzelce, ardından kadroya koyalım. Kulüp evimden geliyorum. Bakalım kaç antrenör yiyor, bir de ona bakalım. 17 seviyeye kadar yükselebiliyormuş gençler. Biz ona şöyle 12.000 mi abi? 42.000, iki tane 42.000 yani 84.000 basıyoruz. Bakalım 84.000 ile maxlanacak mı Messi?
Kulüp boost'uyla da 100 oluyor. Keşke 101 olsaydı. Hani biraz düşük kalmış. Yani normal mor Messi bile 101 oluyor ve 98'e yükseldi Lionel Messi. Şimdi onu alıyoruz kadroya. Kadronun da gücü düştü. Juventus amblemini seçmediğim için 84'tü, 4884'tü, 42'ye düştü gençler. Lionel Messi abi, şöyle onu alıyorum hemen. Kimin yerine? Şu Messi'nin yerine alıyoruz. Ve onu da buraya çekiyoruz abi. Of, 100 gen. İnanılmaz. Şöyle yapalım gençler. Oyuncu pozisyonları diyelim. Defansif orta sahaya da Beckham'ı koyalım. Hatta şuraya da De Jong'u koyalım oyuncu pozisyonlarından, 97 olsun. Ve şu şekilde şunu da şunun yerine koyduk mu gençler, tamamdır. Kadroyu şimdilik bu şekilde yaptım. Yüzgen Iconic Moment Messi var. Bakalım, güzel bir kadro oluştu. Gençler bir kere de haydi bakalım şansımızı şuradan deneyelim. Kendimi şöyle alacağım biraz daha. Iconic Moment Barcelona. Şimdi ufak bir taktik uygulayacağım. Johan Cruyff'un üstüne geliyoruz. 1, 2, 3 kere tıklıyoruz gençler. 3 kere tıkladıktan sonra Guardiola'nın üstüne 1, 2 kere tıklıyoruz. Ardından bir kere ve iki kere de Rivaldo'ya tıklıyoruz. Ardından son kez bir kere de Johan Cruyff'un üstüne tıkladıktan sonra daha fazla listesine ekliyoruz ve anlaş diyoruz. Haydi bakalım hocam. Bak geçen haftada yani bu hafta mı oluyor? Artık Milan ikonlarından açmadım. İlk top açışımda bana Cruyff'u ver. Tek atayım. Ah, vermedi. Vermedi gençler. Üzücü bir olay. Siyah top verdi. Vay canına. İnanılmaz. Neyse siyah top versin ya. Abi Umtiti geldi be. Vardı be Umtiti. Olmayan bir oyuncu yok mu be? Neyse gençler, Umtiti geldi. Umtiti, onu da kadroya gönderiyoruz ve Iconic Moment Barcelona'dan yine top açılımı gelebilir. Michael parasında hani Real Madrid topları gelecek biliyorsunuz. O toplara saklamak istiyorum. Galiba içine Cristiano Ronaldo'yu koyacaklar. O yüzden Ronaldo'yu çıkartmak için Michael'a paralarını biriktireceğim. Videonun sonuna geldim. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Mutlaka abone olun gençler. Destekleriniz çok önemli. Bizim kanalı paylaşın. Instagram hesabınız varsa hikayenizde paylaşın. Beni etiketleyin, çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.